Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Apple cihazı kurtarma modundan nasıl çıkartırsınız? Gerekirse de kurtarma moduna nasıl alırsınız bundan bahsedeceğiz. Hem normal bir şekilde kurtarma moduna almaktan bahsediyorum hem de arıza durumunda oradan nasıl cihazınızı kurtarırsınız ondan bahsediyorum. Yani şöyle bir durum var, açıklayayım ben size. Mesela her cihaz çıktığında, mesela işte iPhone 15 çıktığında da şu anda iPhone 16 çıkıyor. Bunda da gerçekleşecek sorunlar oluyor bazen. Bunlar nedir? Mesela yeni bir iOS sürümü yayınlanıyor. Şu anda iOS 18 olduğu için ondan örnek vereyim. Mesela siz şimdi iOS 18'in betasını kullanıyorsunuz. iOS 18'e geçeceksiniz. Mevcut cihazınızda kurtarma modunda kalma sorunu yaşayabilirsiniz. Özellikle beta'nın üzerine kurulum yaptığınız durumlarda bu sorun oluşabiliyor. Zaten adı üstünde, yani beta test aşamasında bir yazılım kullanıyorsunuz. Böyle bir sorun çıkabiliyor. Kendi yaşadığım bir durumdan bahsedeyim. Ben mesela normal bir yazılımın üzerine kurulum yapıyordum. Yani beta olmayan bir yazılımın üzerine yeni çıkan iOS sürümünü kuruyordum. Ben de mesela kurtarma modunda kaldım. Yani telefonum kurtarma modunda kaldı. Şöyle bir alternatifim vardı. Ben bunu mesela iTunes'a takardım. Cihazı sıfırlardım. Ama ne giderdi? Tüm verilerim giderdi. Yani fotoğraf, video vesaire her şey giderdi. Şimdi orada şöyle de bir tongaya düşüyorsunuz. Sen şimdi alıyorsun iPhone'u. İşte birkaç tane güncelleme yapmışsın diyelim. Hani artık bir güven oluşuyor sende. Çok fazla hani tedirgin olmuyorsun. O zaman diyorsun ki ya hemen güncelleme gelmiş, telefonu yedekleyeyim falan gibi derdin olmuyor. Çat diye güncelle diyorsun. Belki telefonu ilk aldığın zamanlar olsa ya da ilk Apple kullanmaya başladığın zamanlar olsa dersin ki ya şimdi yazılım güncellemesi, büyük bir güncelleme ya da biraz daha titiz bir adamsan hani o güncelleme için bir yedek alırsın, ondan sonra girişirsin. Ama dediğim gibi bir güven oluştuğu zaman direkt güncelle diyorsun. Güncellemeden sonra kurtarma modunda falan kaldığı zaman da ne yapıyorsun? Hani bir tedirgin oluyorsun çünkü cihaz açılmıyor, verilerin içinde kalıyor. Ki kullananların %99'u telefonu alıyorlar, fotoğraf, video neyse çekiyorlar. iCloud'da biliyorsunuz herkes de 5 GB. Hani çok fazla bizde iCloud'u abonelikli kullanan sayısı da olmuyor. Hadi aboneliği var diyelim, oraya hadi 200 GB diyelim yüklendi. Terabayt falan alacak olanı zannetmem. Yüklendi. Onun üstünde varsa verileri onlar gidiyor. Hadi iCloud'dan diğer yedeği kurtardın, öbürleri gidecek. Bunu önlemek açısından yazılım kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Yazılım kullandığınız zaman o verilerinizi gitmeden kurtarabiliyorsunuz. Bugün de ben size bunlardan bahsedeceğim. Dediğim gibi birçok sebepten aslında kurtarma modunda kalabilir. Siz mesela yazılım yüklerken dediğim gibi kalabilirsiniz. Ya da bir bilgisayara bağladınız. Bilgisayarda virüs falan vardı, bir şeyler vardı. Bilgisayarla ilgili bir sorun çıktı. Ondan dolayı kurtarma modunda kalabilir. Ya da ne bileyim mesela kullanıyorsunuz, bir tane uygulama yüklediniz. Uygulama başka bir soruna sebep oldu. Yine kurtarma modunda kalabilir. Yani şöyle olur. Cihaz yeniden başlatmaya çalışır kendisini, başlatamaz. Başlatamadığı zaman da kendisini otomatik olarak kurtarma moduna sokar ki sen bu cihazı al bilgisayara bağla. Hani bilgisayardan iTunes yardımıyla kendini sıfırlasın diye. Ama işte iTunes'u kullandığında veriler sıfırlanıyor. Şimdi arkadaşlar ben size bir yöntem göstereceğim. Oradan hem ücretsiz kurtarma moduna sokacaksınız hem de çıkartacaksınız. Eğer sorun olduysa da onun, yani o uygulamanın ücretli versiyonunda o sorunları çözme yöntemi de var. Onlardan bahsedeceğim.
Gidelim isterseniz uygulama üzerinden anlatayım. Şimdi arkadaşlar cihazımız kurtarma modunda. Bu kurtarma modundan çıkartacağız. İsterse kurtarma moduna sokabileceğiz ya da bu kurtarma modunda kilitli kaldıysa buradan cihazımızı veri kaybı olmadan kurtarabileceğiz. Şimdi isterseniz şuradan uygulamamızı bir indirelim. Eğer siteyi daha böyle detaylı anlamak istiyorsanız Türkçe'ye de çevirebilirsiniz. Şöyle eklentileri kullanarak. Böyle Türkçe'ye çevirin. Bu uygulama için herhangi bir jailbreak vesaire gerekmiyor. Bunda zaten çok fazla modül var. Onların hepsini kullanabilirsiniz. Ben birazdan arayüzünden de göstereceğim. Kurtarma moduna sokup çıkartma kısmı ücretsiz arkadaşlar. Onu şuradan indirelim. Yüklememize geçelim. Şuradan yükleme yerini, dili vesaire değiştirebilirsiniz. Türkçe desteğinin olduğunu görüyorsunuz. Web sitesi olmasa da uygulamanın Türkçe olması güzel bir şey bizim için. Şimdi bunu yüklesin. Burada zaten o modüllerden de biraz size bahsedeceğim. Ben şimdi bunu telefonda gösteriyorum. Yani iPhone'da gösteriyorum ama iPad'tir, iPod'dur vesaire o tip Apple cihazlarda da kullanabiliyorsunuz. Başlatalım. Şimdi uygulamamızın arayüzü geldi arkadaşlar. Bakın burada kurtarma modu yazıyor. Görüyor musunuz? Kurtarma moduna giriş, kurtarma modundan çıkış diye. Siz normalde tabii ki tuşlara basarak da telefonu kurtarma moduna sokabilirsiniz ama bu da size büyük bir kolaylık sağlıyor. Şimdi bizim cihazımız zaten kurtarma modunda. Bunu kurtarma modundan bir çıkaralım. Şimdi bilgisayara bağlantısını yaptık. Zaten iPhone 11 kurtarma modunda diyor bize. Biz şuradan çık diyerek bunu eğer hani farklı bir sorun yoksa kurtarma modundan çıkartabiliriz. Şimdi deneyelim. Bakın şu anda kurtarma modundan çıkartıyor. Cihazımız yeniden başlıyor. Eğer kurtarma modunda kaldıysa ilk olarak bunu deneyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi mesela kurtarma modundan çıkmadı diyelim. Yani sorun devam ediyor. O zaman sistem onarmayı deneyeceğiz. Şu an bakın bizim sistem onarmaya gerek kalmadan cihazımız kurtarma modundan çıktı. Herhangi bir veri kaybı da olmadı. Her şeyimiz aynen duruyor. Şu anda bir sorun görünmüyor. Şimdi kurtarma moduna sokmak istersek giriş diyoruz. Bakın cihazımız kurtarma moduna giriyor. Özellikle onarım vesaire yapacaksak ve kurtarma moduna sokmak istiyorsak bu iki modülü ücretsiz kullanabiliyoruz. Bakın şu anda kurtarma moduna girdi. Tamam diyoruz. Şimdi arkadaşlar cihazımızda yazılımsal bir sorun oldu ve kurtarma modundan çıkmıyor. Yani bu modülü denedik. Kurtarma modundan çık dedik. Reset attı ya da atmadı, kurtarma modundan çıkaramadı. Ya da şu olabilir. Burada iPhone 11 kurtarma modunda yazıyor ya. Bunu yazdığı zaman genellikle o moddan çıkartabiliyor. Bunu yazdı ya da farklı bir şey yazdı diyelim. O zaman cihazı kurtarmak açısından onarımı başlat diyorsunuz. Buradaki iOS sistem onarımını kullanacağız.
Bu sadece bu kurtarma moduna takılıyken geçerli olan bir şey değil. Yani farklı tüm arızalarda bunu kullanabilirsiniz. Ben birkaç arızada da yine göstermeye çalışacağım. Çünkü farklı sorunlar farklı sebeplerden oluşabiliyor. Onları ayrı ayrı anlatmak gerekiyor. Şimdi buradan onarımı başlat diyelim. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz burada bize iki tane seçenek sunmuş. Bu iki seçeneğin farkları önemli. Bakın standart onarım veriyi sakla diyor. Veriyi sakla dediği şey şu. Bütün verileriniz içinde kalır cihazın. Yani fotoğrafınız, videonuz, rehberiniz, müzikleriniz vesaire her şey kalır. Cihazınızın onarımı yapılır ve kurtulur. Ama cihazınızda büyük bir sorun oldu. Şunu da söyleyeyim, %90 standart onarım kurtarıyor. Ben bugüne kadar derin onarıma bir kere ihtiyaç duydum. Standart onarım %90 işinizi görüyor. Ama oldu da standart onarımda kurtaramadınız. Direkt derin onarıma geçmeniz gerekiyor. O zaman biraz daha fazla işlem yapılıyor cihazın üzerinde ama verileriniz siliniyor. En önemli kısım bu. Yani bunların arasındaki en önemli fark bu. Derin onarım biraz daha uzun sürüyor ama dediğim gibi en ciddi fark standart onarımın verileri saklaması, yani herhangi bir şeyi silmemesi, ama derin onarımın cihazın her şeyini silmesi ve fabrika ayarlarına döndürmesi. Tabii şöyle bir şey var. Abi hiç cihazı kullanamayacaksak bunu yaparız diyebilirsiniz ki çok da mantıklı. Dediğim gibi cihaz çöp olacağına derin onarımdan en azından kurtuluşunu yapabilirsiniz. Ama hemen içinizde şu korku oluşmasın, ya benim cihazım ille her şeyi siler gibi bir korku oluşmasın. Dediğim gibi %90 bu standart onarım işinizi görüyor. Şimdi standart onarımla başlayalım. Bizim cihazımızın yazılımını buldu. Siz şimdi şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Beta yazılım kullanabilirsiniz. Beta yazılımda takılı kalmış olabilir. O zaman da sizin normal yazılımınızı bulup onu yükleyecektir arkadaşlar. Yani beta yazılımı tekrar üzerine kurup aynı sorunları tekrar etmeyecektir. O da aklınızda bulunsun. Yükleme yerini vesaire değiştirebilirsiniz buradan. Buradan da indirmemizi başlatalım. Buradaki indirme de internet hızınıza bağlı olarak tabii ki değişecek bir süre. Burada aşağı yukarı 7 GB civarında bir dosya inecek. Bu işlemi tüm iPhone'larda, iPad'lerde, iPod'larda vesaire yapabilirsiniz. Yani neden bahsediyorum? iPhone 16 aldınız, kurcalıyorsunuz, bir sorun çıktı. Ya da şu olabilir, o da çok yaşanıyor. Eski cihazınızdan yeni cihazınıza veri aktarıyorsunuz. O zaman da sorunlar çok yaşanıyor. Aynı şekilde onda da kullanabilirsiniz. Yani iPhone 16 olmuş, 15 olmuş, Pro'su, Pro Max'ı, normali vesaire. Herhangi bir şey fark etmez. Tüm cihazlarda bunu kullanabilirsiniz. Aynı şey iPad'ler için de geçerli. Ya da şu iOS 18, 17, 15, 14 aklınıza ne geliyorsa tüm iOS sürümlerinde de bunu kullanabilirsiniz. Hepsinde çözüm sağlayacaktır. Zaten sitesine falan bakarsanız da iOS 18 desteğinin de olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Dikkat ederseniz şurada da tarayıcıdan indirmek istiyorum var. Eğer buradaki hız yavaş kalırsa tarayıcı üzerinden de indirmeyi yapabilirsiniz. Şimdi bizim yazılımımızı indirdi. Standart onarımı başlatalım.
Şu anda bizim cihazımızın onarımı yapılıyor ve dediğim gibi verilerimiz silinmeyecek. Ama bununla onaramazsanız derin onarımda verileriniz silinerek yine kurtarma işleminizi yapabilirsiniz. Şimdi dikkat ederseniz onarım devam ediyor ve fark ettiyseniz çok karışık işlemler yapmıyoruz. Yani direkt olarak sadece bilgisayara bağladık, uygulamayı çalıştırdık, bir iki tıklama yaptık. Onun dışında herhangi bir profesyonel bir şey gerektirmiyor. Yani bir uzmanlık gerektirmiyor. Bir de şunu söyleyeyim. Mesela hani dedim ya bundan başka sorunları da çözebilirsiniz diye sitede belirtilen üzerine 150'den fazla sorunu bununla çözebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani işte cihaz dondu, elmada kaldı, siyah ekranda kaldı, kurtarma modunda kaldı, döngüye girdi vesaire gibi birçok böyle bazen beyaz ekranda kalabiliyor, hata kodu verebiliyor. Hepsinde bunu kullanabiliyorsunuz. Şu an sistemin onarımına geçti arkadaşlar. Az önce verilerin doğrulamasını, yani yazılımın doğrulamasını yapmıştı. Çünkü doğru yazılımı kurması lazım ki ona göre onarımı yapabilsin. Şu anda da cihaz üzerinde zaten değişimleri görüyorsunuz. Elma logosu geldi. Yani şu anda kurtarma modundan çıkartıyor cihazı, yeniliyor, düzeltiyor diyelim. Bakın şu anda yükleme barı falan geliyor. Şu an kendi yazılımıyla, yani indirdiği yazılımla sizin telefonunuzun içindeki yazılımı check ediyor, yani kontrol ediyor. Ona göre eksik verilerin tamamlanmasını sağlıyor ve cihazınızın açılmasını sağlıyor arkadaşlar. Sadece şundan bahsedeyim, kendim karşılaştığım için söylüyorum. Bazen bazı uygulamaları silebiliyor. Özellikle VPN tarzı uygulamaları hani bu işlemler sırasında silebiliyor. Çünkü onların dosyası telefona zarar vermiş olabiliyor. Ondan dolayı dosyalarını değiştirdiğinden onları da kaldırmış oluyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Hani benim VPN uygulamam vardı nereye gitti derseniz bu onarımdan silinmiş olabilir. Bu da bir bilgi olsun. Gördüğünüz gibi biz sadece bekliyoruz. Herhangi bir farklı işlem yapmıyoruz. İşlemler tamamlanınca zaten cihazımız açılacak. Herhangi bir verimiz falan da silinmediğinden bir problem olmadan cihazımızı kullanabileceğiz. Şu an işlemleri telefon üzerinden de tamamladı. Yeniden başlatmasını yapıyor. Zaten bilgisayarda da tamamlandı diye bize bilgi veriyor. Şimdi buna tamamlandı deyip kapatabiliriz. Telefonumuzun açılmasını da bekleyelim. Eğer telefon bu resetlemeden sonra direkt açılmazsa, şu an açıldı gördüğünüz gibi. Yeniden başlatmayı bir deneyin. Yani açma kapama tuşuna bir basılı tutmayı deneyin. O zaman bazı durumlarda açıldığı da oluyor. Şöyle açalım. Gördüğünüz üzere herhangi bir şey gitmedi. Cihazımız sapasağlam geri geldi arkadaşlar. Herhangi bir problem yok. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir Apple cihaz kurtarma modunda kalırsa onu nasıl çıkartırsınız ya da kurtarma modunda takılı kaldıysa bunu nasıl onarırsınız, bundan bahsettik. Yazılımın birçok kısmında zaten gördüğünüz gayet kolay. Hiçbir uzmanlık gerektirmeden yapabilirsiniz. İhtiyacınız olan linkleri de aşağı açıklamalara ve yorumlara ekleyeceğim. Oradan tıklayıp gidebilirsiniz. Bahsetmiştim zaten, kurtarma moduna sokmak ve çıkartmak ücretsiz. Uygulamayı o şekilde ücretsiz kullanabilirsiniz. Onarım kısmında sadece ücret gerekiyor. Onun dışında ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.